Şimdi gölde bekleyeceğimiz için mecburen ne yapacağız? Ee, uyku tulumunu giyeceğiz. Yoksa e, su fazla olduğu için vurduğumuz ördekleri almamız biraz zorlaşıyor. Etraf e, karlı olduğu için e, mecburen beyaz elbise giymek zorunda kalıyoruz. Ördeklerin e, görmemesi için böyle daha güzel oluyor. Hadi gidelim rastgele. Şu anda gölde bir sürü ördek var. Şimdi onlara yaklaşacağız. Şimdi sürüneceğiz ama inşallah uçmadan yaklaşabiliriz.
Buraya çek, buraya çek. Maalesef ördeklere yaklaşamadık. Biraz uzak sıktık ama diğer arkadaşlar sıkınca bütün ördekler uçtu.
Bugün e, pek ördek yok ya. Pek ördek gelmemiş. Ördek az bugün. Bizim e, arkadaşlar bir tane vurdu. Yeşil veya kirik olabilir. Şu anda ellerinde duruyor. Bana e, bana sallıyorlar e, ördeği ara sıra.
Rastgele rastgele.
Sağ ol, sağ ol.
Ne yaptınız?
E, bir şey vuramadık. Diğer arkadaşlar vurdu bir tane.
İyi.
Biz e, uzak kaldık. Biraz uzak kalktı ördekler. Suda bayağı derin. Bayağı bir.
Sizi yaklaştırmadı onlar ya. Ateş etmeseler siz de girerdiniz o yakındakilere.
Evet, e, onlar sıkınca uçtu onlar.
Ne yapıyorsun şimdi? Nerelere alıyorsun Osman?
E, buraları bekleyeceğiz. İşte akşam üzere geliyor. Güzel ördek geliyor buralara. E, siz burada beklersiniz. Ben de burada beklerim.
Olur.
E, güzel bir akşam avı yaparız inşallah.
Dur bakalım. Geçen tren yolunun üzerinden de iyi ördek geliyor ya. Tren yolunu takip ediyor şeyler, ördekler. O hattı baz almışlar.
E, tabii ördekler siren geliyor. O büyük gölden geliyor. O sazlık yer var ya.
He.
Kara suyun aktığı yer.
He.
Orada, o taraftan geliyor.
Öbür taraftaki fazla hiç o tarafa baktın.
Bizimkinler e, bir tane vurdu. Şu ileride vurdu bir tane.
İyi. Valla komple müsait yani.
Ha, buralar müsait. İnşallah akşam güzel bir av yaparız.
İnşallah. Onlar iyi kalktı. Bir grup onlarda kalktı. Bir grup burada kalktı. Birkaç tane de burada kalktı herhalde.
Çok kalktı. Buradan çok kalktı ördek. Çok ördek kalktı da uzaktık işte, sıkamadık pek.
İki tane büyük kalktı. Onlar bastı gitti ya. İki tane de büyük kalktı ateş etmeden önce.
Evet, büyük kalktı ördek yeşil.
Diğerleri kim?
Eyüp Bey, Üzeri Bey.
Sabit takım diyor be.
Evet, hadi gidelim biz arkadaşlar yanına.
Yataklı tarafı şartlı bir ördek. İşte burada bek.
Çekiyor mu?
Ha, ne yaptınız? Rastgele rastgele.
Sağ ol, teşekkürler.
Sağ ol Devrem. İşte maşallah ilk hava vurmuş bulunuyoruz.
Güzel bir av oldu.
Düşüşü de çok enteresandı gerçekten. Harika düştü. İşte arkadaş
Evet.
Yaklaşık yirmi saniye sürdü havada.
yirmi saniye kıvranarak düştü devre.
Havada yani bayağı bir şey yaptı.
Göçten yemiş baksana.
Çok net bir vuruş oldu.
Düşten net vuruş oldu. Havada doğru darman duman oldu ya.
Gerçekten güzel bir ördek.
Güzel bir av, güzel bir ördek. Çok da yakışıklı güzel bir ördek. Erkek bir ördek.
Evet. <laughs> Evet.
Daha da devamı gelecek inşallah Abdullah. Sen ayağın uğurluymuş. Teşekkür ediyoruz sana da. Yerleşelim de öyle. Bir an önce yerleşelim. Nasıl yerleşelim de öyle? Bir plan yapalım. Şimdi şuraya yine bizim devre benim yine şuraya, şuraya oturuyordum bak şurada var ya.
Ha.
Yakına geliyor. Şuradan geliyor. Şuradan şu yandan gelen var ya.
Buradan güzel geliyor. Karşıdan direkt geliyor da karşıya düştüğü zaman almamız lazım ama.
Göremiyor şu sazlıkta oturdun mu? Geçen işte devre şuraya vurduk. Şuradan düştü koşarak şuraya girdi bak ördek.
He.
Düştükleri de şu, düşürdüklerimiz de şu karşıda gözüküyordu şu öbür yeşiller. Şurada hemen.
Almışlar mı ördekleri?
Ya alır mı? Tilki mi?
Kalır mı? Til, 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 tilki yemiştir.
iki üç gün oldu yani.
Ziyafet çekmiştir tilkiler.
Bunu da şuraya koyalım. Ama devre uçar.
İyi.
Akşam ulan uçar.
İnşallah hava da bugün güzel.
Çok güzel hava ya.
Devre hava bugün ay ışığı da var.
Ama
Şimdi şuradan bayağı kalktı gördüm ben. Bir sopa kalktı.
ya çok ördek kalktı buradan da biz ters yerden geldik. Eğer biz şu sazlığın kenarından geleymişik tam üstlerine çıkacakmışık.
Heh. Doğru.
İleriden geliyoruz. Ördek bizi görüyor.
O kaldırdığınız inc işte bu.
O mua o, o arkadaş
Evet.
Kalkan in.
orada mı duracak?
Evet arkadaş orada duracak.
Tamam.
İki tarafı da, üç tarafı da kuşatırız.
Nasıl Abdullah, güzel mi kuş? Devre, Osman. Şu taraftan gelen kuşlar bizi göremiyor. Şu taraftan gelen bak.
Direkt inmeye çalışıyor suya ama çok güzel oluyor.
Yani uçtuğu zaman göremiyor. Yani sizden gelen kuşlar dere kara sizin çok faydası yaptık ya.
Hiç görmediler ya.
Üzerimize geldi yani. Osman Bey.
Evet, bugün hava sisli. E, pek ördek görükmüyor ama yaklaşınca inşallah gözükür.
Bugün de vereceğiz ya nasip. Çekiyor mu bak?
Ulan <laughs> Allah Allah. Mevzu de bu amına koyayım. Öbürü de düştü bak, öbürü de düştü. Öbürü de düştü. Nasıl oluyor? Erkeğmiş. Şuraya düştü biri de ya. Bir de şuna takıldı valla ikisine değdi ya.
Oldu bu
He? Ne? Hani?
Görünüyor.
Bunu da alalım.
Yavaş yavaş yavaş, acele etme yavaş. Çantayı unuttuk değil mi? Evet, evet, Eyüp arkadaş güzel bir atış yaptı. İki tane güzel kiri ördek düşürdü.
O da geliyor.
Çek yerim çek. Dedim ya devre ikisine giderdi. Hatta devre üçüne, üçü, hepsine daladı saçma da iyi yayıldı da. İkisi. O da bu yana düştü takağında.
Var mı?
Yok. İkisi de erkeğmiş dereler. İkisi de erkeğmiş gibi.
Evet, Eyüp, Eyüp arkadaş sıkınca iki tane düşürdü.
Yere koy. Birden.
Ee, Eyüp Bey ne söylemek istersiniz?
İnşallah. Vallahi çok güzel bir atıştı. Artık devamı ileride.
<laughs> Tebrik ederim.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol Osman Bey.
Bak.
Gel, gel dere. Dedi dere. Bak şurada dere. Bir takip et. Size attığım benim tüm dere. Düşüyor bak, düşüyor, düşüyor. Düşüyor, iyi bakın.
Gözükmüyor abi, git.
Gör, gördüm, gördüm. Gördüm, aha. Aha, aha, aha.
Geliyor mu? Hatırlamıyorum. Sıkın düştü.
Düştü, düştü. Düştü, şuraya düştü, şuraya. Vallahi oraya düştü. Orada. Canım nerede gördün? Nasıl gördün? Gördün mü buraya geldiğini? Yavrum ya. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. İyi ki ben varmamışsın böyle. Al ördeğimizi. Nasıl vurdum yeğenim? Çek lan. Abi amcanı çek bakayım. Bir ördek daha vurmuş bulunuyoruz. Şu an Osman Bey girip ördeği almaya çalışıyor. Ve ördeği aldı.
Aldan.
Uzaklaşma oğlum, fazla uzaklaşma.
Dere, o darbeyi orada yedi ta. Dere.
Evet.
Orada ben değil mi? Net, net vurdum. Vurdum mu bilirim. Vurdum yani net. Geçen sana değil mi dere vurdum vurdum düştü diye. Yemin ediyorum en az böyle on tane düşürdüm devre. O ilk hani mermi bittiğinde var ya.
He.
Öbür tarafa en az on tane düşürdüm. Çok güzel bir ördek. Tüfeğini alayım. Bak. Vuruş nasıldı Devrecan?
Vuruş güzeldi. Tebrik ederim, harikaydı.
Çok güzel bir vuruş daha yaptık.
Evet.
İnşallah kısmetimiz açık bugün. Hava da çok güzel. Ortam çok güzel.
Evet.
Osman kardeşimiz onu da taktı. Haydi rastgele hadi gidelim.
Hadi.
Orada çok manyak. Değil mi sana?
He.
Bak. Doğru tahmin etmişsin. Şu yüksek ağaçtan oraya doğru geldi.
Evet.
Demek ki alçalınca biraz daha göremedim. Şöyle geçerken gözüme çarptı.
Evet.
Vicdansız. <laughs> Koyun kurtulur mu lan? Güzel bir vuruş daha.
Evet. Sağ ol Eyüp Bey.
İyi, iyi değmiş. Kanadından değmiş.
Evet.
Osman Bey güzel bir vuruştu. Güzel de bir kuşmuş.
Evet.
Erkek bir kuş bu. Güzel bir.
Ama iyi aldık ama buraya orada iyi çıktı kenara.
Çevre iyi çıktı.
Evet, karşıdan nasıl?
Na, nasip nasibimiz varmış işte. Neyse iyi.
Evet. Önce.
Nasip kısmet. Ama güzel bir ördekmiş. Çilek gibi bir ördekmiş yani böyle.
Evet.
Çok temiz bir hayvan. Erkek bir kuş. Erkek bir kirik.
Evet.
Nasip. Hadi gidelim yavaş yavaş.
Evet. Hadi. Gidelim.
Çık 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 çık. Ya bu tarafa gel, bu tarafa gel. Bu tarafa gel, bu tarafa gel lan. Uzak ya. Yaklaştır biraz.
Hadi oğlum. Hadi getir. Getir oğlum hadi. Hadi. Hadi getir. Getir oğlum. Hadi getir oğlum.
Güzel av oldu.
Evet.
Gerçekten güzel av oldu. Zevk aldım ya. Güzeldi.
İyi, fena değil.
Yeşiller şeye herhalde şu Karasu tarafına geçmişler.
Evet. Büyük ihtimal Karasu tarafına gitti ama Kirgör'deki iyi. Kirgör'de güzel ördek vurduk. Şimdilik idare eder.
İyi.
Evet.
Kısmet ya.
Kısmet.
Nasip. Bunlar bu sonra gidelim. Başka nereye gidelim? Gidelim.